Merhaba, iyi akşamlar. Sevgiler, saygılar, sevgili dostlar. Bu arada MERTSULTİ (DIVA) Tarot YouTube'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, oradan da geniş açılımlar yapıyorum ve bugün şimdiki konumuzda ne olsun, bizi bizi ta, bizi takipleyen, stoklayan, gizli gizli kimler var bir bakalım mı? Kimler neler yapıyor? Ve anın enerjisiyle ne durumdayız diye bakalım arkadaşlar. Evet. Evet, gözleri gördünüz arkadaşlar. Sizi gizli gizli takipleyen, e, stoklayan insanlar var ve bu gizli gizli sizi takipleyen, stoklayan insanlar, bakın üstüne basarak söylüyorum, sizi sıkı bir denetim altına almış her yerden, yani birilerinden haber almaya çalışıyorlar ve artı sanal e, platformdan sizleri stokluyorlar. E, sokakta, bağda, bahçe, her yerde adım adım sizi takipliyorlar ve size yapılan bir kötü enerji çalışması kesinlikle var arkadaşlar. Bu kötü enerji çalışmasının altındaki amaç ne biliyor musunuz arkadaşlar? E, kendi ayaklarıyla bana gelsin. Kendi ayaklarıyla bana gelip diz çöküp sensin deyip ayaklarına kapanmanızı bekleyen bir enerji çalışması yapmışlar. Yani bu çalışma sonuç vermiş mi, işlemiş mi? Hayır, zamana bırakılmış bir enerji. Şu anda size tam sirayet etmemiş arkadaşlar. Bu konudan dolayı e, şükretmeniz gerekiyor. Ve siz durduğunuz yerden habire yükseliyorsunuz. Bir yükselişe geçmişsiniz. Yükselişe geçmeniz de maddi ve manevi anlamda durmuşluktan böyle basamak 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 maddi ve manevi yükselişe geçtiğiniz için o sizi takipleyen insanlar e, bu neden kaosun içine değil de habire yükseliyor derdine düşmüşler arkadaşlar. Neden bunun derdine düşmüşler onu da söyleyeyim size. Sizin düşmenizi, e, bitap olmanızı, sürünmenizi istiyorlar. Çünkü siz o insanların dediği kulvarda ve yönde ilerlememişsiniz. Yani bir kalemde bu insanları silmişsiniz ve şunu söylemişsiniz. Siz kötüsünüz, zarar veriyorsunuz, ben sizden uzaklaşmak istiyorum ve kapatmışsınız sayfayı. Ama en doğru kararı vermişsiniz. Fakat karşı taraftaki sizi takipleyen insanların var olduğunu söylüyorum ve artı hayal aleminde yaşıyorlar. Sizinle ilgili kurguları, yalanları, hayalleri var. Yani siz Çok muntazam bir hayattasınız. Yani gayet her şey güzel. Ama o insanlar bu, bu kötü, bu şöyle perişan. Yani ufak bir mimimizden bir şeyler çıkartmaya çalışan insanlar var etrafınızda arkadaşlar. Ee, rahat olun. Ee, takipleyen insanların içerisinde ayrıldığınız insanlar var. Bir de artı akraba ve aile çevresinden de takipleyen var. İlişkinizi kopartmış olduğunuz insanlar var. Bu insanlar da sizi hala hazırda stokluyor. Stoklarken de hem aklınızdaki insan da stokluyor. Ayrılık enerjisi çalıştırmışsınız o insanla da. Ama her ne kadar bu stokları yaparken de büyük bir pişmanlık duyuyorlar. Çünkü sizin yaşam kalitenizi ve sizin davranışlarınızı gördükçe bunlar pişmanlık çalıştırıyor arkadaşlar. Biz neden böyle davrandık? Biz neden böyle yaptık? Aslında iyi bir insandı veya iyi bir kardeşti veya iyi bir arkadaştı anlamında düşünceleri var. Bu sizi takipleyen insanların bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim, gelecek kaygıları çok fazla. Ama e, gelecek kaygılarının fazla olmasına beraber e, sizin bir gelecek kaygınız da olmadığının farkında. Yani öyle bir burada ilahi bir adalet dengesi var ki arkadaşlar, burada bunu söylemek isterim size. O insanlar, sizi stoklayan, takipleyen insanlar pişmanlık enerjisi çalıştırıp gelecek kaygısı çalıştırırken siz, stoklama sizde yok. Siz yolunuza devam ediyorsunuz ve gelecekle ilgili kaygı ve endişeleriniz yok. Çünkü gönlünüz huzur bulmuş, beyniniz huzur bulmuş, vicdanen yastığa başınızı rahat koyuyorsunuz. Ama bu insanlar tam tersi hala şüphe çalıştırıyorlar. Hala sizden bir açık arama e, enerjisi veriyorlar. Hala sizi e, kum tanesi kadar küçülmenizi bekliyorlar. Ama yanılıyorlar. Çünkü her baktıklarında sizin küçülmediğinizi, kar topu gibi büyüdüğünüzü görüyorlar. Güçlendiğinizi görüyorlar. Dolayısıyla bu insanlar bundan çok rahatsız oluyor. Nedeni sizin kar topu gibi yuvarlanarak büyüdüğünüzü görmek. Yani kendilerine eşdeğer tutamayan karşı tarafta bir narsist var. Hani ben yine söylüyorum arkadaşlar, kötü kötüdür, iyi de iyidir. İyiyi kötü edemezsiniz, kötüyü de iyi yapamazsınız. Değişmez. Değişmez arkadaşlar. Dolayısıyla böyle sizi takipleyen böyle bir insanlar var. Sizin hakkınızda böyle bir portre çiziyorlar arkadaşlar.
Bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. Bakın, sizin davranışlarınız, sizin lider ruhunuz, sizin insanlara karşı dik duruşunuz ve bir de en önemlisi sizin çok inançlı oluşunuz bu insanları o kadar çok rahatsız ediyor ki, çünkü kendisinde olmayan şeyleri siz de gördükçe bu insanlar rahatsız oluyor. Dolayısıyla da sizi zarar vermek için, bakın yıkılan kule geldi. Ee, zarar vermek için düşünce enerjisi bile çalıştırıyorlar arkadaşlar. Ama siz önünüze bakmışsınız, yolunuza bakmışsınız. En doğru kararı da vermişsiniz arkadaşlar. Böyle de olmaya devam edin arkadaşlar. Hayatınızdaki e, yılanları, yılan gibi görünen narsist insanları ayıklayıp poşetleyip atın arkadaşlar. Çünkü sizin enerjinizi de tüketiyorlar. Sizin e, yaşam sevincinizi de tüketiyorlar. Bundan dolayı bu insanlardan lütfen uzak durun. Umarım anlatabildim diyorum. Evet, peki. Siz bu insanların yaptığı şeylerden gerçeklerle yüzleşecek misiniz diye sorduğumda ise evet, bu insanların gerçek yüzleriyle yüzleşeceksin arkadaşım. Gerçekleri göreceksin. Aslında görüyorsun da kendine kabullendiremiyorsun. Kendine inandıramıyorsun ya. Yani o kadar iyi niyetlisin ki bu kadar kötü mü olur ya diye düşünüyorsun. Ama maalesef radar gibi sizi tarıyorlar arkadaşlar. Yani nerede bir denk getirip de bu insana kötülüğümüzü, zehrimizi akıtırız diye çaba veriyorlar. O yüzden siz hiç ama hiç dönüp şöyle arkanıza bakmayın. Ve şunu da söylüyorum. Bakın, bomboş bir boşluktalar. Bir hiçler biliyor musunuz? Bomboş, hiç. Yani insan desen değil, hayvan desen değil. Yani ne bileyim, taş desen değil. Bomboş, niteliksiz, vasat bir insan ya ortada. Bomboş insanlar. Yani tenekeden ses gelir ama bu insanlardan ses gelmez. Yani ee, ama sorsanız vasatlıklarını, o biz ulemayız, bir biz her şeyi biliyoruz, biz bir taneyiz, işte biz dünya güzeliyiz, kainat güzeliyiz, yakışıklıyız, iş adamıyız, iş kadınıyız edalarını sergiliyorlar. Ama tarot destelerimde diyor ki Bomboş bir insanlar. Bomboş. Ne kendilerine hayrı var, ne çevresine, ne de çocuğuna hayrı olmayan niteliksiz insanlar diyor. Evet, bu insanlardan uzak durmanız yerinde ve kıvamında oluyor arkadaşlar. Evet, sizi takipliyorlar mı? Kesinlikle takipliyorlar. Durum böyle arkadaşlar. Ee, beğeni, yorum, emoji ve paylaşım desteklerinize devam etmenizi rica ediyorum. Tabii ki ama size bir şeyler verebiliyorsam bunu yapın. Veremiyorsam es geçin arkadaşlar. Şifa olsun. Hepinizi seviyorum.